Alo, ne yapıyorsun orada? Şşt. Çık, çık oradan. Çık oradan, mama mama yok oralarda. Geçen gün devirdiniz mamaları. İn aşağıya. Çabuk in. İn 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 in. İn. İnsene kızım in. İn aşağı, popona mı vurayım illa? İn. Bak ya. <laughs> Mahosu şey yapıyor.
Vurma ona.
Ne yapıyorsun Toprak? Sen de ona var ya teşvik ediyorsun. O iner mi daha? Fare yakalamaya çalışıyor. Hı. Ha, hadi bakalım, hadi bakalım.
Aa, hayır, bakma.
<laughs>
Aa.
Heh, Pamuk da geldi. Şimdi bir dayak atacak. Bakalım. İn kızım in. İn aşağı hadi in. İn benim akıllı kızım. Sen böyle yaramazlıklar yapmazdın. Ne oldu sana? Ha? Hadi in. İn annem. Pamuk. Annem. Senin yerini mi kaptılar?
Bak bilgisayar.
Bilgisayara, <laughs> bilgisayara zarar verirse ağlama.
Hayır. Sen patine dokunmayacaksın. Yüzüne dokunacaksın. <laughs> Nasıl bir kafa hareket ettirme ya?
Eyvah, pat diye bir şey düştü. Acaba ne düşürdüler?
Ya ne yapıyorsun? Aa, bilgisayarın arkasında bir şey var mı bakıyor.
Pamuk. Bak Pamuk akıllı kızım benim. İn kız hadi. İn aşağı in. Oy, ayağımın altında. Kapat Toprak onu da insinler aşağı. Yoksa inmezler ki onlar. Onlara biliyorsun ki oyun olsun yeter ki. Hop, geldik nereye?
Artık inmem.
Süslü. Annem, annem. Kız sen niye onun yanında yatıyorsun? Ha? Hop, geldik buraya. Ay kız. Ay kız. Benim yadigar kızım. Annem, annem. Toprak ben gidiyorum.
Şunları al bari.
Sen bunları alalım ama nasıl alalım? Hoppa.
Geri gelecek.